Dostlar, yeni Altınordu'yu birlikte inşa edeceğiz.
Selam olsun Altınordu, gözümüz aydın. Şimdi tam zamanı birlik olmanın. Öğrenciye, çiftçiye, memura, emekliye, AK Parti ile el ele huzur gelir sizlere. Selam olsun Altınordu, gözümüz aydın. Şimdi tam zamanı birlik olmanın. Öğrenciye, çiftçiye, memura, emekliye, AK Parti ile el ele huzur gelir sizlere.
Engin Tekintaş geliyor. Taş geliyor.
O geliyor. Altınordu'nun çehresini değiştirmeye geliyor. Altınordu ona güveniyor ve hizmet bekliyor. Beklenen başkan Engin Tekintaş. AK Parti Altınordu Belediye Başkan Adayı.
Engin Tekintaş geliyor. Taş geliyor.